Biz kadınları bilirsiniz. Evet, detaycıyız biz. Tüm ayrıntıları planlamadan hiçbir işe girişmeyiz. Hassastır elimiz. Varsa bir hedefimiz, asla ıska geçmeyiz. İyi görünmek isteriz. Üstümüze giydiğimizi yakıştırmayı da biliriz. Ve renkleri de çok severiz. Hayatımız da dünyamız kadar renkli olsun isteriz. Zorluklar mı? Siz hiç merak etmeyin. Biz her işi hallederiz. İşte biz yemyeşil bir doğaya ve ileri teknolojiye sahip yarınlar için çalışan milyonlarca güçlü kadından biriyiz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.